Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde üreticiler son haftalarda piyasa düşüşü yaşanması dolayısıyla ürünün beklenen değeri bulamayacağını düşünüyor. Sandıklı Ziraat Odası Başkanı Süleyman Yıldız, bu yıl patates ekimi yapılan alanların arttığını söyledi, tedirginliklerini dile getirdi.
Patates ekimi 21 bin dekar ekiliş alanımız vardı. Ancak en son bu hububatta, arpa buğdayda, dondan, grevden vesaireden çeşitli nedenlerle bozulan ürünlerle bu 28 bin dekara yükseldi. Tabii burada 21 bin dekarın 6-7 bin dekar arazimizde hasardan dolayı bozularak tekrar patates ekimine geçildi. Ayrıca işte pancardan kotasından kota verilme işinden dolayı da ister istemez tarla boş kalacak niyetinde insanlar patates üretimi, ekimi fazlalaştı. Patates arz ve talebe dayalı bir sebze. Ama ancak çiftçi fiyat istikrarına dayanaraktan üretim değil, fiyat istikrarı endişesi olmadan daha kaliteli, daha verimli ürün elde etmenin yollarına bak.
Üreticilerden Ali Yayla ise vatandaşın hali içler acısı dedi.
40 gün sonra falan burada söküm başlar ama Adana'dan duyduğumuza göre 30 kuruş olduğunu söylüyorlar. Onun için bizim buranın çok maliyetini kurtaramayacak. Bu sene baktık. Benim 25 dönüm patatesim var, benim kendime ait. Ama bütün vatandaşın durumu çok kötü. İşler acısı.
Sandıklı'da yeni mahsul patatesin çıkmasına bir ay kaldı. Geçen yılın mahsulü son patatesler de kamyonlara yüklenerek satışa gönderildi.